Değerli sektör mensupları, Evde Plise Perde ailesinin katkıları ile, aslında sponsorluğu ile biz Avrasya Pencere, Kapı ve Cam Fuarı'nı turlamaya devam ediyoruz. Fuarımızın birinci günü. Bu fuar on sekiz Kasım akşamı son bulacak. Elinizi çabuk tutun, bu fuar kaçmaz diye düşünüyorum. Çünkü e, özellikle pencere, kapı ve cam üzerine burada üreticileri ve bu sektörün marka sahiplerini yakından tanıma imkanı bulacaksınız. Evet, yanımızda bizim için, Türkiye için yine önemli bir firmanın genel müdürü var. Yalçın Pergola, Osman Sarıbaş bizimle birlikte. Merhaba.
Merhabalar. Öncelikle Cam Balkon Haber olarak hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Teşekkür ederim.
Ee, bu nazik davetinize teşekkür ediyorum.
Efendim yorgunsunuz biliyorum.
Evet.
Ee, belki gece hiç yatmadınız.
Evet.
Bu standı dizayn etmekle meşguldünüz ama e, sizi merak edenler için biz e, Yalçın Pergola'yı tanımak istiyoruz.
Hı.
Hikayeniz nerede? Nasıl başladı?
Ee, hikayemiz, firma kuruluşumuz iki bin sekiz yılında başlamıştır.
Nerede? Kayseri'de mi efendim?
Ka- ka- evet, Kayseri bölgesindeyiz. Ee, Kayseri O S B bölgesindeyiz. iki bin sekizden beri üretim yapıyoruz. Kış bahçesi, biyoklimatik, e, veranda üretimini yapıyoruz.
Evet. Biraz açacak olursak mesela bu fuara hangi ürünleri, hangi yenilikleri getirdiniz? Yani insanlar koridorlardan geçerken bu standa neden girsinler? Onları ne cezbedecek?
Ee, bu standa biyoklimatik, biyoklimatikte son derece öndeyiz. Ee, ürünlerimiz çok güzel. O yüzden tercih ediyorlar.
Girebilirler, tercih edebilirler.
Tabii girebilirler.
E, şimdi biz alışmışız, e, yani İstanbul işte vesaire şehirlerde üreticiler daha çok biliyorsunuz.
Evet.
Ama Kayseri'de bir ticaret şehri. E, Kayseri'de e, merkezinizin Kayseri'de olması zaten bizi şaşırtmadı.
Pazarlarınızı soralım. Siz Kayseri'den nerelere açılıyorsunuz?
Biz tamam Kayseri'deyiz, biz İç Anadolu bölgesindeyiz ama biz dünyaya ihracat yapıyoruz.
Evet.
Yani fuarlara katılma sebebimiz de bu. Yabancı müşterilerimiz, yani yabancı müşterilerimiz buradan buluyoruz. Avrupa fuarlarına da katılıyoruz biz genellikle. Ee, Kayseri O S B bölgesinde zaten gayet modern fabrikadayız.
Evet, evet. Efendim pazarınızı soralım. Yurt içinde nerelerdesiniz, yurt dışında nerelerde?
Yurt, yurt içinde seksen bir ilde varız. Yurt dışında da genellikle Balkanlar ve Avrupa, İngiltere, Amerika'ya kadar varız.
Maşallah diyelim o zaman. Osman Bey, kalite önemli midir? Yani bir firmayı markalaştıranın sadece kalite olduğuna inanıyor musunuz?
Tabii ki de inanıyorum. Yani son derece kaliteli ekibimizle, kalite kontrol ekibimizle başarılı üret-, üretimler yapıyoruz.
Argeniz de mutlaka güçlü.
Ar-Ge'mizde, kalite kontrolümüzde tabii, testlerimizde, yani üretim testlerimiz, kalite kontrol testlerimiz, bütün ekibimiz kuvvetli yani o konuda.
Evet. Peki yurt içinde, yurt dışında o kadar fuarlara katılıyorsunuz. Fuarların önemi hakkında da konuşalım. Ee, üzerinde oturduğumuz platform çok önemli.
Yani fuarlar çok önemli. Yani ticaretimiz olmasa bile müşterilerimizi ziyaret etmesek bile onlar bize ziyarete geliyor. Hiç görmediklerimiz yani burada görme imkanımız oluyor müşterilerimize.
Evet.
Yani istişareleri tabii ki de istişareler yapıyoruz.
İstişareler yapıyorsunuz. Onların düşünceleri önemli.
Yani burada ağırlıyoruz. Biz gidemesek bile onlar burada ağırlamış oluyor. Çünkü dünyanın her tarafına gidemiyoruz bazen.
Evet.
Onlar buraya geliyor.
Evet.
İstanbul Fuarı da bu yüzden çok önemli bizim için. Yani Avrupa'da da fuarlara katılıyorum çoğu yerde. Ama İstanbul Fuarı'ndan daha çok memnunum.
Evet.
Evet.
Bu kadar ürünü görücüye çıkarıyorsunuz.
Tabii. Tabii.
İlla ki onların düşüncelerini alacaksınız.
Aynen, aynen.
Evet. Efendim son olarak değerli müşterilerinize, değerli bayilerinize buradan neler söylemek istersiniz?
Hmm, yani katılımlarından dolayı herkese teşekkür ederim. Size de bu konuda destek verdiğiniz için bizim sektöre size de çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz ve şunu söyleyelim onlara, ısrarla söyleyelim. Efendim e, Yalçın Pergola e, aradığınız üretici bir firma olabilir. Siz bayisi olmak isteyebilirsiniz. Farklı firmalarla çalışmak isteyebilirsiniz. Türkiye'nin merkezinde, ticaret kalbinde, Kayseri'den dünyaya açılan bir kapı Yalçın Pergola. Bu yüzden lütfen kapısını tıklatın. Hatta elinizi çabuk tutun. Fuarın son günü on sekiz Kasım dedik.
Tabii bütün ziyaretçileri bekliyoruz.
Fuarın gelsinler.
Tabii bütün ziyaretçileri bekliyorum. Ağırlamak isterim tabii ki.
Evet. O zaman efendim Evde Plise ailesine çok teşekkür ediyoruz. Bizi bu kadar güzelliklerle buluşturdukları için. Evet, bizim fuar turumuz devam edecek Evde Plise'nin sponsorluğuyla.